Doğada en çok acı veren canlıların hangileri olduğunu merak ediyor musunuz? Bugünkü videomuzda ise doğanın en acı veren ve en tehlikeli hayvanlarından bahsedeceğiz. Bu tehlikeli hayvanlara geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza dev su böcekleriyle başlıyoruz. Dev su böcekleri parmak ısıran ya da timsah böceği olarak da bilinir. Bu böcekler oldukça saldırgan avcılardır. Avlarını takip ederler, gizlendikleri yerden bir anda çıkıp avını yakalar ve parçalarlar. Saldırıları sırasında tükürükleriyle birlikte güçlü bir sindirim enzimini avlarına aktarırlar ve bu tükürüğün değdiği bölgedeki hücreler hızla parçalanmaya başlar. Ancak her ne kadar çok ciddi bir acıya neden olsa da tıbbi olarak insanlara zarar vermezler. Bu tehlikeli böcekler ülkemizde de bulunmakta. Peki kimler daha öncesinde bu dev su böcekleriyle karşılaşmıştı? Örümcek avcısı arılardan olan Pepsis arıları oldukça zehirli canlılar olmalarıyla tanınmakta. Amerika kökenli olan bu dev yaban arıları özellikle tarantulaları avlamakta. Schmidt endeksine göre dördüncü dereceye ulaşan dev yaban arısının sokması insanı elektrik çarpmışa çevirmekte. Öte yandan yuvaları olmayan Pepsis arıları yavrularını beslemek için tarantulaları kullanır. Önce saatlerce toprağın üzerinde sürünerek toprak altında yaşayan tarantulaları bulmaktalar, ardındansa savaş başlamakta. Zehirden etkilenmeyen arı örümceği tarantulanın en hassas yeri olan karnının sol tarafından onu sokar ve zehir tarantulayı felç eder. Hareketsiz kalan tarantulayı uygun bir yere taşıyan bu arı burada bir çukur kazar ve tarantulayı çukurun içerisine yerleştirir. Ardından örümceğin karnında bir delik açan Pepsis arısı buraya tek bir tane yumurta bırakır. Birkaç gün içerisinde yumurtadan çıkan yavru koza dönemine kadar tarantulanın etiyle beslenmektedir. Pepsis arıları tehlikeli oldukları kadar ilginç bir yaşam şekline sahiptir. Ornitorenkler karşıdan çok sevimli görünürler. Peki ama bu canlıları tehlikeli yapan şey nedir? Ornitorenk erkeklerinin arka ayak bileklerinde defensin benzeri proteinlerden oluşan bir zehir karışımı bulunur. Zehir insan için öldürücü olmasa da kurbanı etkisiz kılacak kadar büyük acılar vermektedir. Kısa zamanda yaranın etrafında ödem oluşur ve zamanla tüm uzva yayılır. Dayanılmaz acı vermesi dışında zehirin tam olarak nasıl işlediği hala bilinmemektedir. Buna rağmen sinir uçlarını etkilediği yönünde deliller vardır. Bilinen ağrı kesicilerden hiçbiri bu zehrin oluşturduğu acıyı azaltmakta etkili değildir.
Taş balığı ise bilinen en zehirli balık olarak kabul edilmekte ve adını da sıra dışı görüntüsünden almaktadır. Sırt yüzgecindeki dikenlerinde zehrini taşıyan bu ölümcül balığa yanlışlıkla basmanız durumunda büyük bir acı ve yanma hissiyle karşılaşacaksınızdır. Zehir, yanma ve acı hissinin beraberinde şok ve titremeyle kendini gösterir ve tedavi uygulanmaması durumunda ölüm kaçınılmaz olmaktadır. Videomuzun son sırasında zehirli deniz kestaneleri bulunmakta. Bu yaratıklar dünyanın her yanındaki okyanuslarda bulunurlar ve dikenlerle kaplı küre şeklinde bir kabukları vardır. İlk bakışta bir deniz kestanesi ya cansız bir nesne ya da hareket edemeyen bir canlı olarak görünmekte. Bazen görülebilir tek canlılık işaretleri ise dikenleridir. Tahmin de edeceğiniz gibi deniz kestaneleri dikenlerinden ötürü çok tehlikelidir. Dikenler üstüne basan bir insanda acı veren bir yara oluşturabilir. Fakat videomuzdaki diğer canlılar kadar tehlikeli değiller. Bu dikenlerin gerçekten zehirli olup olmadığı kesin değil. Ama insanla temas ettiğinde dikenler insana batar ve bu dikenleri çıkarmak genellikle acı vericidir. Videomuzun sonuna geldik. Peki videomuzda bahsettiğimiz tehlikeli canlılardan hangisiyle daha önce karşılaştınız? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bekliyoruz.